Merhaba arkadaşlar, M T Games kanalındayız. Erdem yanımda.
Ve
Erdem Özyurt'un videosunu yorumlayacağız şimdi, P E S videosunu.
selam herkese. Shakhtar maçını yorumlayacak Muzo.
Şimdi oynatıyorum.
Oynat abi.
Evet, selamlar saygılar efendim.
Bakalım maçta neler yapmış Erdem arkadaşımız.
Shakhtar Donetsk Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçına hoş geldiniz.
Şampiyonlar Ligi maçı Shakhtar Donetsk.
Shakhtar Donetsk maça başladı.
Evet, maç başladı, bakalım pozisyonlarına bakacağız şimdi.
Maçtan öncesi Galatasaray'ın Shakhtar Donetsk'te ilk maçı vardı. O maç bir bir bitmişti. Puan usulü biliyorsunuz.
Top şimdi Shakhtar'da.
Baskısı Galatasaray'ın sonuç veriyor. Şimdi top alan Tete. Tete pası verdi. Icardi olmadı. Dönen top Tete gelişine vurdu out'a. Tete gelişine vurdu out'a.
Güzel şut. Güzel şut kanka.
Shakhtar ilk hızlı başladık ama sonuç alamadık tabii.
Baskımız devam edecek. Şimdi Edmilson. Eto'ya Edmilson.
Evet.
Oo, sert bir hareket var.
Bu arada Edmilson çok iyi bir topçu.
Burada abi fo- bu faul ya. Bak şimdi.
Bakalım abi. Oynat
Bazen
Edmilson.
Uğur'cum.
faulleri vermiyor oyunda.
Çok.
Dur bir dakika, bir daha, biraz daha geri alalım.
Şimdi Edmilson. Eto'ya Edmilson. Oo.
Abi bu faul ya.
Değil mi?
Faul yüzde yüz yani. Ama ba- benim mesela geçen maçta şu ileride adam kaydı bana. Hatta videoda da var benim. Tam böyle connection var ayaklarıyla.
Hı hı.
Topla alakası yok adamın. O faulü vermedi, biliyor musun?
Oo, sert bir hareket var.
Bu da net fauldü. Zaten burada biz faulü alsak sekizinci dakika.
Evet.
İçeri dokundu Sudakov, Sudakov ondan önce
Suç çektik, ardından bu pozisyon oldu.
Evet, burada Davinson Sanchez yetişmiş topa, iyi ki.
Sanchez. Sanchez savunmada önemli bir şekilde e, işini yapıyor. Bu arada Shakhtar hata devam ediyor. Orta gelebilir.
Şimdi bakalım bu pozisyonda.
Tehlikeli pozisyon vurdu. Direkt
Evet. Abi adamlar efsane değil mi şu, şu an?
Ee, süperstar.
Evet.
Efsane değil. Süperstar.
Süperstar'da mısın?
bir şekilde işini yapıyor.
Süperstar'da bile yapay zeka güzel.
Bu arada Shakhtar hata devam ediyor. Orta gelebilir.
Çok iyi kaçtılar.
Yani burada bak vurmuyor. Şu adama veriyor. Bir dakika, burada bir şey
Bu arada offside o pozisyon.
Gelebilir. Tehlikeli pozisyon
offside mı?
Offside veriyor.
vurdu.
Hı hı.
Direkt
E verdim offside'ı.
Tabii.
Ha tamam.
Duruyor mesela.
aman aman offside. Offside bakın. Çok net bir şekilde offside
Ya çok az bir şey offside. Hani böyle bir
Aynen.
geldi.
dizimizi kafasının ucu falan geçiyor.
O benim dikkatimi çekti zaten.
Maç düşüncesinde Zubkov, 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 Zubkov hatalı pas, savunmamızın da müdahalesi geldi.
Şimdi kaleciyle karşı karşıya kalabilirdi ama pas verdi.
Atak devam edecek.
Zor da olsa ortayı yaptı.
Orta ceza sahası içine Diallo vurdu. Dönen top, aman uzaklaştırdı onu. Aman uzaklaştırın.
Top döndü.
Shakhtar Angelino, Traore, Traore, Traore kalecimiz.
Uzaklaştırmışsın, uzaklaştıramamışsın. Şimdi burada evet, çok tehlikeli bir,
Aman diyorum, aman diyorum.
Çok güçlü. Fizik
Tehlikeye
evet,
olarak çok güçlü Shakhtar.
geldi Shakhtar.
çok güçlüler.
Atak devam edecek. Angelino çok fazla
Gerçekte de böyle Shakhtar zaten.
Aynen.
hata yaptı Angelino. Şimdi Shakhtar hata orta
Ben, senin burası niye böyle ya?
Abi Angelino inanılmaz kötü oynuyor ya.
Angelino nerede abi?
Solda bak şu çocuk ha, kafasını öne eğmiş, yerde para arıyor herhalde şu anda.
Şu değil mi?
tehlikeye geldi Shakhtar.
Bak burada
Ne yapıyor? <laughs>
abi hakikaten <laughs> bak şimdi. Bu a- değişik şeyleri var bu oyunun arkadaşlar.
Ne yapıyor aga?
Yani abi sen ne yapıyorsun burada? Hey alo. <laughs> Alo kalk.
<laughs>
Uyan.
Tehlikeye geldi Shakhtar. Atak devam edecek.
Bak bak.
Angelino o
<laughs> Ama adam ölmüş ki. Baksana. Sen bunu görmedin mi?
Evet. Başka alternatifim yok hacı.
Ha, değil mi? Bak adam koşamıyor abi.
Çok fazla hata yapan
Ama bir, bir anda da koşmaya başlıyor bak.
<laughs> Geriden sonradan algılıyor.
Gördün değil mi? Aynen.
Shakhtar'dan orta ceza sahasına kafa vurdu, out'a gitti.
Burada kafayı vurdu. Dışarı gitti.
Zaten ben maçın ilerleyen dakikalarında şeyi, Angelino'yu çıkarıyorum. Yerine başka bir adam alıyorum.
Ha.
Yeter diyorum çünkü.
Şimdi burada abi senin bir, iki, üç tane alternatifin var. Pas atabileceğin.
Edmilson, Edmilson, Otovi Edmilson mavi kramponlu, mavi gibi bir şey.
Aynen. Şimdi bakalım.
Traore çok zorlandık.
Ona geldi.
Edmilson orta.
Buradan havadan atmışsın.
Icardi savunma kafa vurdu. Otavio
Yine Otovi Edmilson.
Yine gelmiş geri.
Edmilson çok iyi oyun kuruyor orada. Bir orkestra şefi gibi çok iyi oyun kuruyor.
Sacha Boey da ölmüş bu arada. Da bak şu adam kaçıyor. Tabi bunu oynarken göremiyoruz yani. Hani çok böyle dikkatli oynamak lazım.
Çok aks, evet.
Otavio Edmilson pası verdi.
Ama ne?
Burada zaten aa, burada yani topu tutabilse tamam, burada şeyler var.
<laughs>
Alternatifler var. Şu zaten şu offside.
Evet.
Şu da offside.
O da offside.
Bu da offside. Yok bu bu değil.
Evet. Bu değil galiba ya.
Bak bu değil.
Çizgiden. Aa değil değil. En arkadaki adam. En sol bekleri kurtarıyor onu. Evet.
Şu offside. Bir de bu offside.
Evet.
Zaten bunun kol dışarıda. Ayakta zaten ileride.
Aynen.
Luis, Otavio Edmilson, Otavio Edmilson pası verdi.
Şimdi bakalım.
Savunmaya
Otovi Edmilson bu arada.
Da yine adama çarpıyor.
O çocuğu tavsiye ederim. Otovi Edmilson çok güzel bir adam.
Ed Edmondson onu evet Napoli'ye transfer edebilirim ben de.
çarptı.
Şimdi bakalım.
Shakhtar uzaklaştırdı. Shakhtar hata soldan devam edecek ve hakem ilk yarıyı bitirdi.
İlerletelim. Da tabii şu adam pas atamamış zaten ilk yarıda bitmiş.
Gerçekten çok tempolu bir maç, çok hızlı bir maç. Çok fazla pozisyon olmasına rağmen çok ciddi pozisyon yakalama fırsatları bulamadı takım.
İlk yarı iki şut. Sıfır isabet. Bir dakika. Geri alayım.
Çok ciddi
Evet şimdi iki şut sıfır isabet. Erdem yüzde elli üç oynama, toplu oynama yüzdesi var. kırk yedi Shakhtar. iki bir tane şut kaleyi bulmuş. Paslar aynen dengeli gitmiş.
Dengeli bir maç gitmiş aslında yani.
Neyse geçiyorum.
pozisyon yakalama fırsatları bulamadı takımlar. Tempolu bir maç olmasına rağmen cümlemi düzelttim.
Şimdi ikinci yarıya bakacağız.
Shakhtar'ın ikinci yarıda bizim pas hatamızla topu kapmasını izledik.
Burada pas geçmiyor.
Şimdi Matvenko, Matvenko, Matvenko. Shakhtar savunmada top çeviriyor. Topu kaptı Icardi ile.
Pas yapıyor. Heh, kapmışsın topu, güzel.
Icardi pası attı.
Çok iyi bir pas.
Sebastian Villa pas sonuç verdi. Sebastian Villa ilk içi soldan girdi.
Burada gol geldi zaten.
Golü attı Sebastian Villa.
Hatayı affetmemişsin.
Belli. Evet.
Sebastian Villa golü attı.
Çok güzel.
Galatasaray Sebastian Villa'nın kırk sekizinci
Çok güzel bir gol.
Sebastian Villa yine aldığım topçulardan biri bu arada.
dakikada attığı golle bir sıfır önde.
Aynen.
İşte Sebastian Villa'nın harika dansı.
Bu adam iyi bir adam yani.
Aynen öyle.
Sebastian Villa, Galatasaray çok önemli bir avantaj
Icardi geldi.
Havalara kaldırdı.
sağladı.
Künde yaptı.
U E F A Kupası garanti gibi.
Şimdi <laughs>
Bu maçı bu skorla bitirirse Galatasaray.
Burada pozisyona girerken güzel bir şey, net bir gol yani.
Shakhtar santrayı yaptı.
Aynen öyle.
Savunmasından dolayı çok tehlikeli bir takım olduğunu biliyorum Shakhtar'in.
Bu arada efsane zorlukta da berabere kaldım ben bunlarla. Bu
Grupta en çekindiğim takımdı Shakhtar
Hmm.
lig usulü maç ve e, ilk lig maçında, grup maçında daha doğrusu bir bir berabere kaldık.
Donetsk. Savunma ve orta saha bölümünde çok kötü oynayan bir takım ve genelde atak yapan bir takım. Gol yedikten sonra da Galatasaray paslarla orta sahaya kadar geldi Shakhtar Konopalya, Konopalya topu sürdü.
Efsane zorlukta. Bu da süperstar zorlukta. Bunda da bir bir beraber bitecek şimdi. Birazdan göreceğiniz.
Şimdi Shakhtar geliyor.
Oradan çıkabilir mi?
Bak burada abi ne oluyor orada ya?
Luiz, Luiz'in baskısı, Nelson
Bak bir saniye. Bir topu alamıyor bak adam orada.
takımı. Konopalya, Konopalya topu sürdü.
Burada senlik bir durum yok bak.
Oradan çıkabilir mi?
Bak.
Bak bak hareketlere bak.
Luiz, Luiz'in baskısı, Nelson hakem faul verdi.
Bak, bak bizde top tamam bak ne oldu?
Ne oldu?
Hemen kullandı.
Faul verdi hakem.
<laughs> Faul verdi.
Zubkov,
Tekrar.
Zaten gol yiyoruz burada.
Zubkov orta, Traore. Çok çabuk gol yedik.
İşte burada gol.
Biraz ilerlesek işler
Çok akıllı oynuyorlar ama ya.
Evet, akıllı oynuyorlar.
değişebilir.
Her fırsatı burada da ne yapıyor böyle?
Traore bu arada adamın içinden geçti, içinden geçti, içinden geçti Traore.
Bir şeyler yapıyor, düşünüyor.
<laughs> Evet, enteresan. Bakın bir daha izleyelim burayı.
Her fırsatı gol.
Hop, geçerim böyle geçti.
İçinden geçmiş adam. <laughs> Sen ne yapıyorsun abi
Gerçekten Traore
<laughs> Ben zaten onu diyorum ben şeyde.
ya?
Benim de içinden geçti.
Ha, aynen.
Traore'nin falan. Traore takımın içinden geçti diyor.
Evet. Takım arkadaşları onu içinden geçtiği için tebrik ediyor. Bakın nasıl tebrik.
Traore affetmedi abi.
Evet. Skor bir bir oldu.
Orada hemen bak hızlı kullandılar. Yapay zekaya bak. Bir daha göstereceğim onu ben. Şimdi burada sen faul yapıyorsun adama.
Alya topu sürdü.
Nerede hızlı kullan?
Oradan çıkabilir mi?
Bak, bak şimdi.
Ha evet evet evet.
Luiz, Luiz'in baskısı,
Bak seri bak.
Bak burada adam bak kaçtı.
Nelson hakem faul verdi. Hemen kullandı.
Hemen.
Zubkov,
Bir anda boşluk yakaladı.
Evet, bir anda.
Traore çok çabuk gol yedik.
Abi çok yapay zeka çok akıllı
Çok aynen.
Biraz işler değişti.
ya. Bir de bu şeyin P E S'in normal oynanışı değil.
Traore bu arada adamın içinden geçti. İçinden geçelim dedi. İçinden geçti Traore. <laughs> Evet.
Smoke Patch'in e,
Ha biraz daha farklı değil mi?
Bakın bir daha izleyelim burayı. Hop.
farklılaştırmışlar biraz. Ya bu içinden geçiyor ya şimdi bu diyecekler ki ya işte bug var bilmem ne.
Evet. Takım arkadaşları onun içinden geçtiği için tebrik ediyor.
Oyun esnasında olması önemli olan abi.
Bakın nasıl seviniyor.
Aynen.
Evet. Skor bir bir oldu.
FIFA'da adam FIFA yirmi üçte ben geçen sene baktım.
elli ikinci dakika.
Adam burada mesela bu yukarı kalk gidiyor.
<laughs> Evet evet evet.
Uçuyor, uçuyor böyle. Yani onda daha çok bug var demek istediğim.
Bu skor iki takımı da çok fazla yarayacak. Orta ceza sahası içine doğru son anda kaleci Sebastian Villa'nın
Burada çok güzel görmüşsün.
Ama çok e, şeyler abi.
önünde.
Çok çevikler.
Evet, hemen orada önüne geçmiş rakibin.
Yapmaya çalışıyoruz. Bir pozisyon bulmaya çalışıyoruz. Villa topu aldı. Sebastian Villa yeni transferlerden biri. Tete verdi pası.
Güzel geldi. Evet, burada şu adam buraya koşu yapacak galiba. Bu sen ne yapıyorsun abi?
O kaçıyor abi. O onu ben diyor burada da oynamayacağım diyor. Yeter diyor.
Bak döndü.
Offside. Offside.
Faul.
Zaten burada faul olmuş.
Offside, offside.
Offside mı?
Şaşırdık. Ne offside?
Ha, offside.
O olmasa çok tehlikeli abi.
Abi. Galatasaray'ımızın atağı devam edecek.
Şimdi
Sol taraftan topu aldık. Nelson. Nelson, Victor Nelson orta ceza sahası Icardi.
orada bir düşten faul mü var acaba?
Güzel ortaydı bu arada.
Çok güzel orta yapmışsın burada.
Birinci dakika Galatasaray gole bir kez daha yaklaştı.
Çok da güzel vurmuş aslında ama tam
Şampiyonlar Ligi'nde bu arada oyuncu
Oturma evet.
oturmamış ayağına.
değişikliği. Tete ile Icardi çıkıyor.
Burada çıkarıyorum abi.
Aynen.
E, Kerem Aktürkoğlu'nu falan alıyorum.
Bakambu ve Aktürkoğlu girdi. Orta ceza sahası tehlikeli
Burada karambol.
Burada adamın omzuna çarpıyor.
pozisyon. Aman.
Shakhtar'ın sevdiği pozisyonlar.
Aman Shakhtar'in bu tip pozisyonları tehlikeli oluyor.
Evet, karambol pozisyonlar.
Son dakikalar artık üç dakikaya girdik. Atak pozisyonu bulacağız mı? Evet, topu aldı.
Güzel saça boyaya.
Boye, Sacha Boey orta.
Luis Bokambu resmen topa baktı.
Yani şeyler çok iyi değil mi abi?
Evet, topu aldı.
Baksana. Bak top kontrollerine bak.
Boye savunma
Çok iyi ya. Çok
Bak bak.
başladı.
iyi.
Tam böyle hissi veriyor yani, oturuyor. FIFA'da mesela adamlar kayıyor.
Evet, kayıyor. Top kon böyle bir şey var yani. Arcade mod var FIFA'da.
Evet. F- FC yirmi dörtten bahsediyorum bu arada.
Şapalı şupalı oynuyorlar.
F C yirmi dörtten yeni çıkanından bahsediyoruz.
Ha, evet, FIFA FIFA dediğimiz o, evet.
Boye orta. Luis Bokambu resmen topa baktı.
Burada bu arkadaş baktı.
Resmen topa baktı. Çok yorulgun görünüyor Galatasaray futbolcular.
Bu kaldı burada.
Ciddi bir revizyona gideceğim.
Evet, zaten bitti maç abi.
Aynen.
Başta onu söyleyeyim.
Güzel maç olmuş kanka ama
Bu maçı da ev sahibi artık normal süperstarda oynayacağız arkadaşlar.
Maçın hakkı da sanki bir bir.
bir bir, evet bir bir.
Şu an listesi onlanıyor.
Maçın hakkı bir bir.
Evet, Galatasaray'ımızın Şampiyonlar
Ama adamlar iyi. Burada da bir, işte bir üç puan alırsan daha iyi olur. sekiz mekiz yaparsın.
İki maçımız daha var abi.
Hı hı.
Bakacağız artık. Rangers ve Münih'le oynayacağız.
Evet, maç incelemesi bu kadardı arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.